yirmi bir numara Ardıl. Bir şey yok, yok çek çek oğlum. Gel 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 gel. Geri git, adım at geri, adım at. Wow. Tamam tamam dur oğlum dur. Ses ama sessizliği bozma.
Müthiş bir turna aldık. Ben almıştım ama şey, çıkaramadığım için babama verdim. Turna ya. İşte yakalamadığım balığı bugün yakaladım. Turnişko.
Oğlum dışarıya yaklaşalım oğlum. Geriye git, geriye git.
Evet arkadaşlar, aha. Bir beş kilosu var ha.
Hacı turna aldım, turna turna. Turna. Kaldır kamerayı oğlum. Kaldır oğlum, bir kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır oğlum, ipinden kaldırmaya çalış.
Yok, tutamadım inşallah.
Dur bir dakika.
Nerede?
Gel.
Evet, bir köpek köpek balığı. Evet. Köpek balığı yakaladık.
iki dokuz yüz doksan. sekiz kilo. sekiz. Evet, Ali Ardıl Edemen Atatürk Barajı'nda balık avında aldığı bızırlar ve turna. sekiz kilogramlık Fırat turnası, üç kilogramlık Fırat turnası ve on on beş tane de bir sürü de saldık tabii, bızırlarımız var. Güzel bızırlarımız da var tabii ki böyle.
Gel gel. Bak.
Evet, evet Kendal, ne diyeceksin?
İki tane.